Kardeşlerim benden sonra gelecek, beni görmeden bana iman edecek olanlardır. Benden sonra gelecek, beni görmeden bana iman edecek olanlardır. Allah'ım o tarifin içerisinde olmayı ve o tarifin içerisinde kalarak ölmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Bir soru daha sordular. Ya Resulallah, senden sonra gelecekler. Sen onları görmedin, onlar seni görmedi. Senden sonra gelecek olan kardeşlerini nasıl tanıyacaksın? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir benzetmeyle cevap verdi. Sizin bir meydan dolusu siyah atınız olsa, içlerinden bir kısmının yelesi, ayakları, alnı beyaz olsa, binlerce siyahın arasında ayakları, alnı beyaz olanları tanıyabilir, seçebilir misiniz dedi. Seçeriz ya Resulallah cevabını verdiler. Benim ümmetimin de abdest azaları öyle parlayacaktır buyurdu. Benim ümmetimin abdest azaları da öyle parlayacaktır. Ben ümmetimi abdest organlarının parlaklığından tanıyacağım buyurdu. Allah'ım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tanımasını kolaylaştıracak şekilde abdest alabilmeyi nasip eyle. Onunla hem civar olacak şekilde kıyamda durup secdeye varabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi ona layık ümmet eyle.